Yeniden merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde otonom sinir sistemi anatomisini ve felsefesini konuşmuştuk. Bu dersimizde parasempatik sistemi öğreneceğiz. Parasempatik sistemin medyatörü her zaman neydi? Asetilkolindi. Dolayısıyla asetilkolinin etkilerini, nasıl sentezlendiğini, nasıl yıkıma uğradığını ve reseptörlerini göreceğiz. Tabii ki TUS'ta, DUS'ta, fakülte komite sınavlarımızda çıkmış ve çıkması muhtemel bütün fizyoloji sorularını ve bunun yanında bazı farmakoloji ve klinik soruları da söylemeye çalışacağım. Parasempatik sistem medyatörü asetilkolin olduğu için bu sisteme kolinerjik sistem adı da verilir. Kolinerjik sistem ne yapar vücutta? Beslenme ve dinlenme fonksiyonları icra ettirir. Parasempatik sinir sistemini kolay anlayabilmek için bir önceki dersimizden kısa bir tekrar yapmak istiyorum. Parasempatik lifler vücuda kraniyal sinirler ve sakral sinirler içerisinde dağılıyordu arkadaşlar. Kraniyal sinirler hangileriydi? üç, yedi, dokuz ve onuncu kraniyal, kraniyal sinirlerdi ve birçok defa soru çıktığını söylemiştim buradan. Aşağıdaki kraniyal sinirlerden hangisi parasempatik lif içermez diye soruyorlardı. Biliyorsunuz ki dört tane seçenek hazırsa hocalarımız buradan soruyu sormayı çok sever. Şöyle soruyorlar. Aşağıdakilerden hangisi parasempatik lif içermez? üç, yedi, dokuz, on içerir. Bunun dışındakiler içermez arkadaşlar. Yine buradan soru çıkması kuvvetli, anatomiden çıktı, fizyolojiden de çıkması kuvvetli bir başka konu daha var. Orada da yine dört tane ismimiz var. Aşağıdakilerden hangisi parasempatik gangliondur ya da hangisi parasempatik ganglion değildir diye sorulur. Hemen üç tane S, bir tane O'muz var. Silyer ganglion, sfenopalatin ganglion, submandibüler ganglion ve otik ganglion unutmayalım arkadaşlar. Bir de tabii ki parasempatik sistemin medyatörü her zaman hem preganglionik liften salınan hem postganglionik liften salınan her zaman asetilkolindir. Kolinerjik sistem vücudumuzda beslenme, sindirme ve dinlenme olaylarını yürütür. Onun için anabolik sinir sistemi olarak isimlendirilir. Şimdi parasempatik sistemin yani asetilkolinin vücuttaki etkilerini konuşalım. Evet, damarlara üzerine olan etkilerden başlayalım arkadaşlar. Damarlar üzerine olan etki esas olarak sempatik etkidir. Evet arkadaşlar, parasempatik uyarının damarlar üzerine etkisi minimal düzeydedir. Sempatik deşarj damarların çoğunu daraltır, vazokonstriksiyona neden olur. Abdominal organ damarlarını daraltır, ekstremite deri damarlarını daraltır. Çizgili kas damarları üzerindeki etkisi ise reseptör bağımlıdır. Eğer çizgili kas damarında alfa bir reseptörler varsa vazokonstriksiyona neden olurken beta iki reseptör yoğunluktaysa vazodilatasyona neden olur. O zaman Epinefrin, norepinefrin damarda ne yapardan ziyade daha doğru soru şudur arkadaşlar. Alfa bir reseptörler damarları ne yapar? Daraltır. Beta iki reseptörler damarları ne yapar? Genişletir. İkinci haberciler bahsinde konuşmuştuk, hatırlayın. Alfa bir reseptörler G Q proteini aracılığı etki ediyorlardı ve hücre içinde kalsiyum düzeyini artırıyorlar. Dolayısıyla vazokonstriksiyona neden oluyorlardı. Beta iki reseptörler ise siklik A M P düzeyini artırıyorlar. Dolayısıyla vazodilatasyona neden oluyorlardı. Parasempatik uyarı damarların çoğuna hiç etki etmez ama etki ettiği çok önemli damarlar vardır. Bunlardan en önemlisi erektil organ damarlarıdır. Bir de bazı çizgili kas damarları arkadaşlar, aynen bu şekilde farmakolojide soruldu arkadaşlar. Çizgili kas damarlarına parasempatik etki yoktur diye bilinir genel olarak. Hayır, minimal düzeyde vardır ve çıkmış farmakoloji sorusudur. Ama ereksiyon üzerindeki etkisi çok çok önemlidir. Ereksiyonda asetilkolin muskarinik M üç reseptörü aracılığıyla nitrik oksit salınımına neden olur. Nitrik oksit de siklik G M P düzeyini artırır ve böylece vazodilatasyon gerçekleşir. Bu konuyu hem kan basıncının düzenlenmesinde hem de nörotransmitterler bahsinde detaylıca anlatmıştım. Tekrar diyorum, asetilkolin M üç reseptörleri aracılığıyla nitrik oksit yapımını artırır ve siklik G M P miktarı artarak vazodilatasyona ve ereksiyona neden olur. Hatta ne demiştik hatırlayın arkadaşlar. Sildenafil gibi yani Viagra gibi ilaçlar siklik G M P'nin yıkımını azaltırlar. Dolayısıyla siklik G M P miktarı artar. Siklik G M P fazla olduğu sürece de ereksiyon ne yapar? Devam eder. Bu da çıkmış farmakoloji sorusudur. Sildenafil sorusu. Yine utandığımız, mahcup olduğumuz zaman yüzümüz kızarır ya, işte buradaki etki de yine parasempatik sistemin vazodilatatör etkisidir arkadaşlar, unutmayalım. Peki otonom sinir sisteminin kalp üzerindeki etkileri nelerdi? Kalpte ayrıntılı konuştuk, hatırlayın arkadaşlar. Sempatik deşarj pozitif kronotrop, pozitif dromotrop, pozitif inotrop etkiliydi. Yani kalbin hızını artırır, kalpte iletinin hızını artırır, kalbin kasılma kuvvetini artırırdı. Parasempatik deşarj ise kalbi yavaşlatır. Yani bradikardiye neden olur. Çünkü S A düğümü A V düğümü yavaşlatır. Negatif dromotrop etkilidir çünkü A V düğümü daha da yavaşlattığı için kalpte iletiyi daha da yavaşlatır. Negatif inotrop etkilidir. Yani parasempatik deşarj ne yapar? Kalbin kasılma gücünü azaltır. Ancak burada önemli bir olay var.
Parasempatik deşarj esas olarak atriumların kasılma gücünü azaltır arkadaşlar. Ventrikülleri pek etkilemez. Çünkü ventriküllerin parasempatik innervasyonu çok çok azdır. Hatta Guyton'a göre yoktur arkadaşlar. Damarların üzerine zaten sempatik sistem etkilidir demiştik. Evet, damar tonusu üzerine de, yani damarların kendi normal durumdaki kasılı pozisyonunu, kasılı durumunu oluşturan damar tonusu dediğimiz durumda yine sempatik deşarjla ilişkilidir ve adrenal medulladan salınan epinefrin ve norepinefrin böylece kan basıncının sabit düzeyde kalmasını sağlar, damar tonusunu ayarlar. Onun için sınavda damar tonusunu sağlayan hangisidir diye soru çıkarsa adrenal medulladan salınan epinefrin ve norepinefrindir diyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir gün odamda otururken asistanlarım geldiler. Hocam dediler, kalbin normal hızı kaç? Niye sordunuz dedim. E, hocamız sordu, bize bir cevap veremedik. Söylediklerimiz hiçbir rakamı kabul etmedi dediler. Evet, ben de oturdum onlara çizerek anlattım arkadaşlar. S A düğümün üzerinde hem sempatik hem de parasempatik innervasyon vardır. S A düğüm normal kendi hızıyla çalışırken sempatik deşarj kalbi hızlandırmaya çalışır. yüz kırka, yüz altmışa, yüz yetmişe çıkarmaya çalışır dakikadaki hızını. E, parasempatik deşarj da kalbi yavaşlatmaya çalışır. altmışa, yetmişe, seksene düşürmeye çalışır. O zaman sizin sorunuza gelelim şimdi dedim. S A düğüme gelen otonom lifler kesilirse ne olur? İşte o zaman S A düğüm kendi hızıyla çalışır. Peki S A düğümün, sinoatrial düğümün kendi hızı kaçtır? Evet, sorunuzun cevabı. Hocam altmış seksen değil mi? Hayır arkadaşlar, sinoatrial düğümün kendi hızı, spontan deşarjı dakikada yüzdür. Ancak hem sempatik deşarj uyardığı hem de parasempatik deşarj uyardığı her iki etki bir sinoatrial düğümün üzerine geldiğinde parasempatik etki baskındır. Dolayısıyla kalbin hızını yüzden altmış seksen arasına, yetmiş seksen arasına indirir. Yani sinoatrial düğüm ve A V düğümde baskın olan sistem parasempatik sistemdir arkadaşlar. S A düğüme gelen otonom lifler kesilirse sinoatrial düğüm kendi ritmiyle çalışır. Kendi ritmi ise dakikada yüz atımdır. Ve henüz sınavlarda çıkmadı arkadaşlar. Bugün yarın çıkacak sorudur. Parasempatik sistemin solunum sistemi üzerindeki etkisi nedir? Bronkokonstriksiyondur. Yani bronşiyolleri daraltır. Arkadaşlar bronko dendiğine basma, bakmayın, aslında bronşiyolokonstriksiyon olması lazım. Çünkü bronşlarda ne vardır? Bronşlarda kıkırdak vardır. Dolayısıyla daralma genişleme özelliği yoktur. Onun için daralan genişleyen yerler bronşiyollerdir arkadaşlar.
O zaman bir astım hastasında parasempatik deşarj olursa, yani üzülür, canı sıkılır, ağlar, hüzünlenirse ne olur? Astımı kötüleşir. Çünkü parasempatik deşarj ne yapar? Bronşiyolleri daha çok daraltır ve bu kişide astımın alevlenmesine neden olur. Onun için astım tedavisinde ne kullanılır? Antikolinerjik inhaler ilaçlar kullanılır. Yani muskarinik asetilkolin reseptör blokerleri kullanılır. Dolayısıyla asetilkolinin etkisi bloklanır ve bronşiyollerin genişlemesi sağlanır. İşte arkadaşlar bunların buradaki meşhur ilaçlardan ikisi ipratropium ve oksiatropiumdur. İpratropium iki defa çıkmış TUS Farma sorusudur. E, parasempatik sistem gastrointestinal sistemi de ne yapar? E tabii ki yemek yedirdiğine göre bize ne yapması lazım? Tonusu ve peristaltizmi, bağırsak hareketlerini artırması lazım. Evet, artırır. İnternal sfinkteri gevşetmesi lazım. Evet, gevşetir. Çünkü ne yapacak bizi? Defekasyona hazırlayacak. Eksternal sfinktere ek, eksternale karışmaz. Çünkü eksternal sfinkter neydi? Çizgili kastı. Nerenin kontrolünde? Merkez sinir sisteminin, yani bilinçli korteksin kontrolünde, istemli kontrolde. Onun için onu biz istediğimiz zaman açabiliyoruz. Bu da çok büyük bir nimettir arkadaşlar. Onun için asetilkolin parasempatik deşarj ne yapar? Tonusu, peristaltizmi artırır, yani bağırsakları çalıştırır, internal sfinkteri gevşetir, yani çıkışı açar ama eksternale karışmaz. Ha bir de yukarıya çıkışı da kapatır. Yani mideden özofagusa olan kaçışları önler, reflüyü önler. Çünkü gastroözofageal sfinkteri de kasar arkadaşlar. Peki parasempatik sistem gözde ne yapar? Şimdi ona bakalım. Öncelikle şu şeklimizi anlayın. Şurası pupilla, pupilla, pupilla arkadaşlar. Şunlar pupilla çevresindeki sirküler kaslar. Şu ise pupilla çevresindeki daha dışta bulunan radyal kaslardır. Çok aydınlık olduğunda, yani parlak ışıkta parasempatik sistem devreye girer, sirküler kası kasar ve ışık girişini azaltır göze. İşte bakın arkadaşlar, sirküler kaslar kasılmış, dolayısıyla pupilla küçültülmüş ve göze ışık girişi, girişi azaltılmış. İşte parlak ışıkta göze ışık girişini azaltan parasempatik sistemdir. Bu olaya da miyozis adını veriyoruz. Az ışıkta, yani karanlıkta, loş ışıkta ise gözümüze fazla ışık gelmesi lazım görebilmemiz için arkadaşlar. O zaman sempatik sistem devreye girer ve radyal kası kasar. Bakın radyal kası kastı. Ne oldu? Pupilla kocaman oldu, genişledi. İşte buna da midriyazis adını veriyoruz. Karıştırmayın. Midriyazis uzun olan, geniş olan, miyozis kısa olan, dar olan arkadaşlar. Midriyazis genişleme, miyozis daralma demek.
Demek ki sempatik uyarı radyal kası kasar, pupillayı genişletir. Parasempatik uyarı sirküler kası kasar, pupillayı daraltır. Parasempatik uyarı ayrıca silyer kası kasar, gözde ayrıntılı anlatacağım bunun mekanizmasını ve yakını görmeyi yani akomodasyonu da sağlar. Parasempatik uyarının mesane üzerindeki etkisi nedir? Arkadaşlar parasempatik uyarı miksiyon yaptırır. Yani bizi işeten sistem parasempatik sistemdir ve çıkmıştır sorusudur. Demek ki miksiyonun kontrolü hangisiyle dendiğinde parasempatik deşarj diyeceğiz arkadaşlar. Yine sistem bağırsaktaki gibidir arkadaşlar. Parasempatik sistem mesaneyi kasar, yani detrüsör kası, düz kası kasar, internal sfinkteri gevşetir ama eksternale karışmaz. Eksternal neydi çünkü? Burası çizgili kastı arkadaşlar. Bunun kontrolü istemliydi. Korteks tarafından kontrol ediliyordu. Son kontrol bizdeydi yani. Onun için atonik mesanesi olan hastalarda ne kullanılır? Asetilkolin agonisti ilaç kullanılır. Çünkü asetilkolinin agonisti olarak etki etsin ki mesaneyi kassın, işetsin diye arkadaşlar. İşte bu ilacın adı da betanekoldür. İki defa çıkmış farmakoloji tuz sorusudur. Mantık tamamen mesanenin kontrolünün parasempatik sisteme dayandığına bağlıdır. Parasempatik sistemin dış salgı bezlerine etkisi nasıldır? Tüm dış salgıları artırır. Ne hariç? Ekrin ve apokrin ter salgısı hariç. Bunu ayrıntılı konuşacağız. E peki midenin asit salgısı, pepsin salgısı, mukus salgısı, bunların hepsinin salgısını artırır parasempatik deşarj. Tükrük salgısını ne yapar? Evet, parasempatik deşarj tükrük salgılatır. Yani bol ve sulu tükrük yaptırır. E sempatik deşarj ne yapar? Tükrük salgılatır mı? Evet, sempatik deşarj da tükrük salgılatır arkadaşlar. Ama az salgı yaptırır ve koyu mukoid salgı yaptırır. Onun için bu tersliğe düşmeyin. Bu kısmı sorulmadı. Parasempatiğin bol tükrük salgılattığı soruldu. Sempatiğin sorulmadı arkadaşlar. Sempatik sistem tükrük salgısını azaltmaz. O da tükrük salgılatır. Az, koyu, mukoid tükrük salgılatır. Onun için heyecanlandığımızda ne olur? Ağzımız kupkuru olmaz. Ağzımız yapış yapış olur arkadaşlar. Evet, parasempatik deşarj, asit yani e, parietal hücreden hidroklorik asit salgısını artırır. iki üç defa çıkmış tuz sorusudur. Parasempatik deşarj bol sulu tükrük yaptırır. Çıkmış tuz sorusudur. Sempatik deşarj az mukoid tükrük salgılatır. Çıkacak sorudur arkadaşlar. Şimdi gelelim ter bezlerine. Arkadaşlar sempatik uyarı hepimiz biliyoruz ki bol ter salgılatır. Heyecanlandığımızda ter salgısı artar, egzersiz yaptığımızda ter, ter salgısı artar. Hepsi de sempatik aktivitelerdir. Parasempatik sistem ise ter salgılatmaz. Unutmayalım bunu.
Arkadaşlar ter bezleriyle ilgili bilgi birçok textbook'ta ya yoktur ya da yanlıştır ama ayrıntısını şimdi konuşacağız. Ter bezlerini ikiye ayırıyoruz. Ekrin ter bezleri ve apokrin ter bezleri olarak. Ekrin ter bezleri kokusuz, berrak, elektrolitten zengin salgı yaptırır. El, ayak tabanı, yüz, koltuk altında bol bulunur. Vücut ısısının düzenlenmesinde görev yaparlar. İnnervasyonu nasıldır? Sempatiktir. Transmiteri nedir? Asetilkolindir. Apokrin ter bezleri ise vücudun belli bölgelerinde bulunur. Koltuk altı, mons pubis, areola, anüs çevresinde bulunur ve kokulu bir salgıdır arkadaşlar. Salgının uyarılması hormonlarla gerçekleşir. Ve innervasyonu nasıldır? E bu da sempatiktir. Ama medyatörü nedir? Norepinefrindir. Onun için burada bilmemiz gereken çok önemli bilgi arkadaşlar. Vücudumuzda yaygın olarak bulunan ve kokusuz berrak elektrolitten zengin salgı yapan ekrin ter bezlerinin innervasyonu sempatik ama transmiteri asetilkolindir. Ancak kokulu salgı olan koltuk altı, mons pubis, areola, anus çevresinde bulunan apokrin ter bezlerinin de innervasyonu sempatiktir ama medyatörü norepinefrindir. Burada bizi ters köşe yapan özellikle de arkadaşlar, bakın sempatik medyatörü adrenerjik norepinefrin, bunu zaten biliyoruz hepimiz. Ama ekrin ter bezlerinin innervasyonu sempatik ama medyatörü norepinefrin değil, asetilkolindir. Bizi ters köşe yapan budur ve bunu farmakolojiden şöyle sordular arkadaşlar. Parasempatik innervasyonu olmayan ancak parasempatolitiklerden etkilenen oluşum aşağıdakilerden hangisi dediler. Evet, parasempatik innervasyonu yok. Ama medyatörü asetilkolin olduğu için parasempatolitiklerden ne olur? Etkilenir arkadaşlar. Cevap ekrin ter bezleridir. Ancak maalesef farmakolog arkadaşlar orada cevaplara ekrin yazmamışlar, ter bezleri yazmışlardı. Bu da doğru değil arkadaşlar. Çünkü apokrin ter bezlerinin medyatörü norepinefrindir. Ama ekrin ter bezlerinin medyatörü arkadaşlar asetilkolindir. Unutmayalım. Çok önemli ve ayrıntı bilgidir. Haydi tekrar edelim. Parasempatik sistemin kalpteki etkisi negatif kronotrop, dromotrop, inotrop. S V A ve A V düğümlerde baskın olan sistem parasempatik. S A düğüme gelen otonom lifler kesilirse hangi hızla çalışır? yüz atım bölü dakika. Parasempatik sistemin bronşiyollere etkisi bronkokonstriksiyon. Astım tedavisinde hangi otonom ilaçlar kullanılır? Antikolinerjik inhalerler, yani muskarinik asetilkolin reseptör blokerleri, ipratropium gibi, oksiatropium gibi. Parasempatik sistemin G I S'teki etkisi tonus ve peristaltizmi artırır, internal sfinkteri gevşetir, yani bizleri defekasyona hazırlar. Otonom sistemin gözdeki etkileri nelerdi? Sempatik uyarı radyal kası kasar, midriyazise neden olur. Parasempatik uyarı sirküler kası kasar, pupillayı daraltır, miyozise neden olur.
Yine parasempatik sistem silyer kası kasarak yakına uyumu sağlar. Parasempatik sistemin mesaneye etkisi detrüsör kası kasar, internal sfinkteri gevşetir ve bizi işetir. Atonik mesane tedavisinde onun için hangi ilaç kullanılır? Betanekol, asetilkolin agonistidir. Parasempatik sistemin salgı bezlerine etkisi tüm dış salgıları artırır. Ekrin ve apokrin ter bezleri hariç. Midenin asit salgısını, pepsin salgısını, mukus salgısını artırır. Tükürük salgısına etkisi parasempatik uyarı bol ve sulu tükürük yaptırır. Sempatik uyarı az, koyu mukoid yani yapışkan tükürük salgılatır. Ekrin ter bezlerinin innervasyonu ve transmiteri, innervasyonu sempatik, transmiteri asetilkolin, apokrin ter bezlerinin innervasyonu sempatik, transmiteri norepinefrindir. Bu dersin hemen peşine parasempatik medyatör asetilkolinin ayrıntılarını konuşacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.